Ben eleştirirken öz eleştiriyle başladım.
Bu nasıl bir tabirdir?
Siz zihniyet diyorsunuz ya. Benim zihniyetim tertemiz bir zihniyettir.
Ama üç yüz altmış yedi zihniyetini size bir gömün.
Benim zihniyetim Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Şu ekranlarda, şu ekranda, şu ekranda, bakın şu ekranda bir Cumhuriyet Halk Partili milletvekili desin ki ve ruhunuz zaten söylüyor.
Benim zihniyetim Taliban zihniyeti değil, bilesin ya. Ayıptır ya. Halen Taliban kafası ya. Polemik yaratacaksan polemiğin kralını yaratırım.
Polemik falan değil.
Bak bir kere şu, öncelikle şunu söyleyeyim. altmış sekiz yıldır iktidarlar. altmış sekiz yıl. Beyefendi on iki Eylül döneminin dahil olmak üzere bu sistemin en ufak müzdaribi değiller. Tamamen sistemden beslenmişler. yetmiş yıldır bu ülkede ağır bedel ödeyen biziz. yetmiş yıl siz iktidarsınız. Halen bin dokuz yüz kırkları atfediyorsanız kusuruma bakmayın. Bugüne atfedeceksiniz kardeşim. Bugünkü rezaleti konuşacaksınız ya.
Bireysel temsil anlamında katılıyorum bakın Sayın Vekilin ifadelerine. Ama Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti nasıl tek parti döneminde başladıysa aynen o şekilde devam ediyor.
Sizin zihniyetiniz ne ya? Ben merak ediyorum şu zihniyetiniz ne ya?
Ya bakın İmamoğlu
Bu bizi tartıştırırken hakikaten böyle bu şeylere çağırmayın yani.
sizi
Bakın eğer
Yok yok. Aa, lütfen.
çağırmasınlar madem öyle. Ben, ben varken siz gelmeyin lütfen.
beni çağırmayın diyorum kardeşim, seni değil ya.
Ha.
Ayıptır ya.
Ama nedir bu?
Avukat mısınız? Nesiniz ya konuşurken?
Siz nesiniz değerli üstad?
Ben insanım insan.
Siz kimsiniz?
Ben eleştirirken öz eleştiriyle başladım.
Bu nasıl bir tabirdir?
Siz zihniyet diyorsunuz ya. Benim zihniyetim tertemiz bir zihniyettir.
Ama üç yüz altmış yedi zihniyetini size bir gömün.
Benim zihniyetim Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Şu ekranlarda, şu ekranda, şu ekranda, bakın şu ekranda bir Cumhuriyet Halk Partili milletvekili desin ki ya şu üç yüz altmış yedi başlı başına, başlı başına bir rezaletti diyebilsin, bunu bir duysun Türk milleti.
Benim zihniyetim Taliban zihniyeti değil, bilesin ya. Ayıptır ya. Halen Taliban kafası ya. Ya sen duymamışsın.
Toplumsal mühendisliği bunlar bu şekilde yaptılar ve
Bak şu arkadaşıma ben bir şey hatırlatmak istiyorum. yirmi sekiz Şubat'ı hep atfederler. yirmi sekiz Şubat, yirmi sekiz Şubat. yirmi sekiz Şubat döneminde o günkü bu baskıcı anlayışa tavır koymuş bir siyasetçinin olduğunu farkında değil. Bunlar ağzını bile açamıyorlardı. Biz demokrasi, biz özgürlük deyince kim olursa olsun savunuruz. Bunların zihniyeti bizim zihniyetimiz Mustafa Kemal Atatürk zihniyetidir. Bizim zihniyetimiz cumhuriyettir. Bizim zihniyetimiz Taliban zihniyeti değil. Ayıptır.
Taliban zihniyetini nereden çıkardınız, Taliban zihniyetini?
Başlarken zihniyetle başlıyorsun ya. Evet, Taliban zihniyetiyle başlıyorsun.
Yani dağlarda yirmi yıl eğitimsiz bırakılmış insanları uçak tekerlerinden aşağı düşüren Batı düşüncesini yargılama nedir senin, sizin söylediğiniz Taliban zihniyeti?
Ya seçim yasasından nereye geldik?
Hayır, hayır ama hani ihtiyaç çok güzel, özgürlük ve demokrasiden girdik ya.
E işte kardeşim ya. Ya kardeşim bak. Evet, özgürlük ve demokrasi, özgürlük ve demokrasi konusunda
Evet. Aslında buluştuk. Bakın barajı bile indirmede buluştuk.
Bak kardeşim, önce bir kere üslubunuza dikkat edeceksiniz. Zihniyet derken çok ayıptır. Siz bir avukatsınız, hukukçusunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyetinin ne olduğunu, ben hiçbir siyasi partinin zihniyetini sorgulayacak yetkiyi kendimde bulmam. Hele siz hiç bulunamazsınız. Eleştirebilirsiniz. Her türlü eleştiri hakkınız var. Ne demek zihniyet ya?
Beyefendi, üç yüz altmış yedi kararı toplumsal mühendisliği, temsili, demokrasi, özgürlüğü.
Evet, olabilir. Her dönemde bir yanlış siyasi kararlar alınabilir.
He, onu bir tescil ediyoruz yani.
Bu başka bir, bunu zihniyetle, siz bunu zihniyetle nasıl tanımlarsınız ya?
Onu bir tescil ediyoruz. Bakın onu bir tescil ediyoruz değil mi? üç yüz altmış yedinin bir toplumsal mühendislik ve demokrasinin önünde
Be kardeşim, siz yirmi sekiz Şubat'ta teslim olurken biz buna karşı çıktık ya.
yirmi sekiz Şubat'ta teslim olan kimdi?
Siz on iki Eylül döneminde bana bir tane bir şey söyleyin. on iki Eylül döneminde bu ülkenin devrimcileri ve ülkücüleri dışında bugünkü iktidar mensuplarının bir tanesini karakol yüzü gördüğü var mı? Sorgulayalım. Şimdi buradan mı girelim yani? Amerika diyorsun kardeşim. Amerika ile sizin ilişkinizin hangi boyutta olduğunu, bu Afganistan meselesini şu ekranlarda altı ay önce önümüzdeki süreçte bugünkü iktidarla Amerika, Avrupa bir barışma projesiyle Afganistan projesi önümüze gelecek dediğimizde de yine sizin gibi burada temsil edenler bağırıyorlardı. Siz Amerika ile bir şeyiniz yok. Amerika ile müttefiksiniz, dostsunuz. Böyle bir şey olmaz. Ya kim size Afganistan'da silah dayadı da Afganistan'da görev alacaksınız dedi?
Amerika'yla
Söyler misiniz? Kim size söyledi? Gönüllü gittiniz kardeşim. Ve halen de orada olacaklar. Bak göreceksiniz. Mehmetçik orada, Mehmet, bu iktidar Mehmetçiği oradan çıkarmayacaktır.
Döndüler
Bu da
kehanet mi bu?
ya.
alt...
Döndüler askerimiz, döndü artık.
Nasıl bir kehanet bu? Yani, yani hayır, Katar'la havalimanı işletmesinde bir birliktelik devam edecekse oradaki güvenliği de yani
Göreceğiz. İki ay sonra tekrar göreceğiz. Evet. Evet edecek.
Taliban sağlayacak.
Kim?
dağlardan yeni inen insanlara nasıl teslim olacaksınız?
Ne Taliban'ı sağlayacak be kardeşim?
Hayır,
Taliban bunu
Yani siz
nasıl teslim
istiyor en azından.
siz bir işletmeyi, siz işletmeyi, kendi oradaki işletmenizi Taliban'ın güvenliğine mi teslim edeceksiniz?
olacaksınız?
Tam tersine kendi güvenliğinizi, kendi güvenliğinizi neyle sağlayacaksınız?
Kendi, bir defa kendi işletmeniz değil ki.
Mehmetçik'le sağlayacaksınız.
Ya orada mesele biraz şöyle. Taliban burada uçak kaldırıp indiremiyor. Yani e, havalimanının açık durması gerekiyor. Onlar da diyorlar ki işte Katar'la Türkiye yapsın. Ama havalimanı bizim, güvenliği biz sağlarız diyor.
Neyse şimdi ya bu bir daha ağzınıza şöyle zihniyet mihniyet almayın. Elbette eleştirebilirsiniz. Eleştiri her türlü haktır. Ama zihniyet falan derseniz ben çok ağır şeyler söylerim, kusuruma bakmayın yani.
Tamam.
Sayın Vekilim, neyi nasıl konuşacağımı yirmi dokuz yıl meslekte ömrünü harcamış bir insan olarak size sormayacağım.
Bana soracaksınız.
Demokrasi, demokrasi ve özgürlüğü niye soracağım?
Ben de ben de kendime hakaret ettirmeyeceğim. Kusuruma bakmayın.
Estağfurullah, ben niye size hakaret edeyim ya?
Siz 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 yüz yıllık bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne hakaret edemezsiniz.
Böyle bir kastım. Hayır.
Haddinizi bileceksiniz. Kusuruma bakmayın öyle.
Yani milletin karşısında, millet milletin karşısında C H P haddini bilecek.
Siz avukat olmuşsunuz ama ne yazık ki insan olamamışsınız.
Sırtını dönenlerden bu millet on bir kere sırtını döndü, on ikinciye de sırtını döner. Bir kere C H P zihniyeti bir kere Sırtını dönmemeyi.
Bir daha bu zihniyeti ağzınıza alırsanız size çok ağır cümleler kullanır ve bu şeyi ekranlarda terk ederim.
Niye sırtını dönüyor beyefendi?
Ya şimdi bak kardeşim ya.
Millete sırtını dönmek değil mi o? Herkes
Ya kardeşim sen nerede yaşıyorsun hakikaten? Uzayda mı yaşıyorsun? Bu meselede en çok ağır eleştiri yapan Cumhuriyet Halk Partililerdi ya. Ya el insaf et ya. Bir okuyun, görün, bakın ya. Trollara baka baka körleşmişsiniz ya.
Tamam.
körleşen ben değilim.
Bir, bir
Körleşen sizsiniz, zihninizdir ya. Asıl körleşen sizin zihninizdir ya.
Bir Tanju Bey meselesini bile çözemeyen bir genel başkan var.
şu seçim meselesi.
Ya kardeşim bak, eğer buraya girerseniz sizin yirmi yıllık rezaletin tamamını burada sayfa sayfa anlatırım. Biz ne konuşacağız bugün burada ya?
Seçim.
Partileri mi yarıştıracağız? Benim partim tertemiz kardeşim. Pırıl pırıl. Senin partin kirli kardeşim, kusuruma bakma.
Benim öyle bir organik bağım yok.
Organik bağ yok maşallah ama neler konuşuyorsun yani.
Hukukçuyum. E, demokrasi ve özgürlüğü konuşuyorsak
Kimin temsilcisi olarak geldin? Sen Taliban temsilcisi olarak mı geldin?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, nereden nereye, nereden nereye, nereden nereye?
Nereden nereye? Öyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf edemezsin.
İnsaf.
Eleştirebilirsin. Eleştiri en doğal hakkındır.
Ama sizin yaptığınız paragraftan, yoldan gittim ben.
Ama bu kadar.
Siz eleştirmediniz mi milletvekili neden böyle tepeden inme geliyor diye.
Ne yolunda gittin ya? Ya siz kulağınız duymuyor.
Biz de doğrudan temsili.
Ben kendimden başladım ya. Siz uzayda yaşıyorsunuz ya. Hangi okuldan diploma aldın?
Öyle de Mikail Bey hakikaten Gürsel Bey dedi ki ben kim milletvekili olduğumu bilmiyorum.
Kusuruma bakma ya. Ben kendimden başladım ya.
Bir öz eleştiriyle, bir öz eleştiriyle başlamıştı.
Bu arkadaşım nerede diplomayı aldı bilmiyorum, merak ediyorum ya.
Ya yapmayın, böyle değil, böyle değil de.
Yazık günah ya.
Yeni bir diploma, yeni bir diploması.
Ama olmaz ki böyle be. Benim iş tarzım değil böyle bu tartışmalar ya. Varsa düşüncenizi söyleyeceksiniz, karşılığını alacaksınız. Böyle oradan başlayıp zihniyet milliyet derseniz kusuruma bakmayın, en ağır cevabı alırsınız.